Herkese merhabalar, ben Melis. Bugünkü vlogumuzun konuğu ise Jeep Compass. Güzel bir alışveriş sonrasında otomatik bagaj yardımı ile çantalarımı bagaja yerleştirdikten sonra sürüşe geçmeye hazırım. Jeep Compass'ın içine geçer geçmez kendimi konfor alanımda hissediyorum. Her şey yerli yerinde ve erişim oldukça kolay. Kablosuz Apple CarPlay aracımı çalıştırırken otomatik devreye giriyor ve güzel bir deneyim sunuyor. Müziğimi de ayarladığıma göre artık yola çıkmaya hazırım. Jeep Compass'ın geniş iç hacmi ve görüş açıları sayesinde yola tam anlamıyla hakimim. Üstelik gelişmiş güvenlik önlemleri sayesinde kendimi oldukça güvende hissediyorum. Dar alanlar ve şehir trafiği içerisinde büyük bir araç olmasına rağmen sürüş konforuyla rahat bir deneyim sunuyor ve bu deneyim size kendinizi özgür hissettiriyor. Bu kısa turda şimdilik sizlere aktaracaklarım bu kadar. Bu güzel aracı deneyimlemek için sizleri Bilen Otomotiv Jeep Showroom'una bekliyoruz. Başka bir videoda görüşmek üzere.